Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akşam yemeği için tavuk fajita yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz tavuk göğsü, yeşil biber, kırmızı biber, bir bardak süt, yeteri kadar tuz, sarımsak tozu, köri sosu, kırmızı biber ve karabiber olacak. Öncelikle tavuk göğüslerimizi dik bir şekilde doğruyoruz. Ne çok büyük ne çok küçük olacak. Bunları daha da küçülteceğiz. Şimdilik şu şekilde doğruyoruz. Şöyle açtıralım. Yapımı çok kolay, lezzeti ise paha biçilemez olan tavuk fajiteni yapmanızı hepinize öneririm. Şöyle göstereyim mesela. Şu şekilde dik kesiyoruz. Bunu ortadan da keselim. Bir de şu şekilde keselim. Bunları ben bir kabıma alıyorum şu an için. Çünkü bunları harmanlayıp bir saat dolapta bekletmemiz gerekecek. Bu şekilde. Ben tavuk göğsünü beş yüz gram kullandım. Şöyle yapayım. Açtıralım. Şu açtırdığımda çıkan kısımlarını ben genellikle yıkıyorum tekrar. Şöyle. Bunları yine diklemesine yapıyoruz. Sonra bu şekilde. Siz dilediğiniz uzunlukta bölebilirsiniz. Akşam yemekleri için evinizde bu malzemeleriniz varsa hem çok doyurucu hem de çok kurtarıcı bir yemek oluyor. Değişik bir tat oluyor. Daha önce hiç yapmadıysanız yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten e, videonun açıklama kısmına malzemelerin tamamını, ne kadar kullandığımı, nasıl yaptığımı yazacağım. Şimdi tekrar inceltelim.
Şöyle. Yani bu tavuk göğsünü çok fazla da erimeye bırakmayın. Çünkü o zaman da kesimi çok zorlaşıyor. Tam orta karar olmasına dikkat edin. Benimki tam orta karar olmuş. Ne çok çözülmüş, ne çok buz tutmuş bir şekilde. Bu şekilde bunu yıkayalım tekrar. Tamam. Bu şekilde dik dik kesiyoruz. Şöyle yapalım. Parça küçüldükçe kesimi de zorlaşıyor kaygan olduğu için. Dediğim gibi siz bu diklikleri kendi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Tamamdır. Ellerimi yıkayayım. Şimdi arkadaşlar tavuk göğüslerimizi şu şekilde bir kaba aldık. Bunun içerisine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Ben şu şekilde e, toz halinde sarımsak kullanıyorum. Bunu yine bir tatlı kaşığı kadar koyuyoruz. Üzerine tekrar bir tatlı kaşığından biraz daha az e, karabiber koyuyoruz. Buradan hemen bir kaşık alayım. Bu şekilde iki çay kaşığı kadar, hatta üç yapalım bunu. üç çay kaşığı kadar kırmızı biber kullanıyoruz. Bunların hepsini elimizle harmanlayacağız şimdi. Ben ellerimi öncesinde tamamen yıkamıştım. O yüzden eldiven kullanmıyorum. Bunu bu şekilde tamamıyla harmanlıyoruz arkadaşlar. İyice yediriyoruz. Ve bunu şimdi ben buzdolabıma koyacağım. Bir saat dinlendireceğim. Siz bunu dinlendirirken e, kırmızı ve yeşil biberlerimizi yine uzun şekilde doğrayabilirsiniz.
İyice bu şekilde harmanladım. Şöyle göstereyim. Şimdi kapağını örteceğim. Tamamdır. Ellerimi bir sabunlayayım tekrar. Şimdi bunu buzdolabına koyacağım. E, dondurucu kısmına değil, normal kısmına koyacağım ve bir saat bekleteceğim. Harmanladığımız tavuk göğüslerini bir saat sonra buzdolabından çıkarttım. Bu şekilde tavama koydum. Yüksek ateşte bunların kendi suyunu e, salıp tekrar çekmesini, yani kendi suyunu saldıktan sonra tekrar kendi suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Bu şekilde bırakıyorum. Kapağını da örteceğim. Yüksek ateş olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şöyle kapağını da kapattım. Şimdi ben bunların suyunu salıp tekrar çekmesini bekliyorum. Arkadaşlar şu şekilde buhar oldu. Şu şekilde suyunu saldı. Şimdi tekrar kapağını kapatacağım. Suyunu çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Suyunu çekti. Şimdi ben bunun üzerine bu şekilde doğradığımız biberlerimizi atacağım. Şöyle. Bunları bu şekilde karıştırdık. Kapağımızı örteceğiz. Ocağımızın ısısını biraz daha azaltacağız. Biberlerimiz de bu şekilde oldu. Şimdi üzerine bir çay kaşığı köri sosunu atıyorum. Bir çay kaşığı daha atıyorum. Kamerada buharlaşmış. Şöyle gözüküyor. Bu şekilde karıştırıyoruz. Şöyle bir bardak sütümüz vardı. E, bunu ilk de söylemeyi unuttum. İçine e, bir tatlı kaşığı nişasta. Eğer nişastanız yoksa bir tatlı kaşığı un karıştırabilirsiniz. Benim evde nişastam yoktu. O yüzden un karıştırdım. Bu şekilde en son sütlü unumuzu da atıyoruz. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar pişmeye bırakacağım kapağını. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti bu şekilde. Sıcak sıcak servis yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.